Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. İki tane destemiz var yine. Birinci deste ve ikinci deste. Başlıktan göreceğiniz üzere senle ilgili ne düşünüyor, etrafına neler anlatıyor, neler söylüyor seninle ilgili bunları soracağız. Bakalım bir anlatsın, seni nasıl tanımlıyor, nasıl görüyor, hakkında neler düşünüyor, bu soruların cevaplarını arıyor olacağız. Birinci deste ve ikinci deste, aklınızdaki kişiye odaklanıp desteği seçebilirsiniz. İki kişiye de odaklanabilirsiniz. Yani bir unutamadığınız ex partneriniz vardır, bir de platoniğiniz vardır ya da mevcut partneriniz vardır. İşte birinci desteği Ahmet'e seçiyorum, ikinci desteği Mehmet'e seçiyorum diyebilirsiniz. O şekilde de desteleri dinleyebilirsiniz dedikten sonra haydi birinci desteğiyle başlayalım. Ramazan'la aranız nasıl bu arada? İyi gidiyor mu? Ben hiç acıkmıyorum. Normal mi acaba? Hiç açlık hissetmiyorum. Hatta ben oruçluyken daha rahat çalışıyorum. Daha hafif hissediyorum kendimi. Yemek yemek bende ağırlık yapıyor çünkü. Hayırlı Ramazanlar olsun tekrar. Az kaldı bayrama. Rabbim bayrama kavuşmayı nasip etsin. Birinci desteği seçenler için ve kolektifin niyetine aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Etrafa sizi nasıl anlatıyor? Sizin için neler söylüyor? Bir kere sizin arkadaşlar çocuksu bir tarafınız var aklınızdaki kişiye göre. Biraz böyle çocuksu bir, hani böyle biraz olgunlaşmanız gerektiğini söylüyor. Daha diyor hani yaşaması gereken çok şey var, öğrenmesi gereken çok şey var. Kaç yaşında olursanız olun, 60 yaşında da olabilirsiniz, 16 yaşında da olabilirsiniz. Sizin böyle çocuksu bir tarafınız olduğunu ve biraz olgunlaşmanız gerektiğini söylüyor. Biraz böyle atılgan bir insan olmadığınızı, olayları ağırdan aldığınızı, yavaş hareket ettiğinizi söylüyor. Daha sizin daha hızlı hareket etmenizi ve daha atılgan olmanızı istermiş. Daha cesur, atılımcı, daha hızlı hareket eden, hızlı karar veren, hızlı düşünen, hızlı hareket eden biri olmanızı istermiş ama öyle değilmişsiniz. Çok iyi bir dost olduğunuzu söylüyor. Sizinle çok iyi anlaştığını, çok keyifli vakit geçirdiğini, iyi bir arkadaş, candan, içten, cana yakın bir dost olduğunuzu söylüyor. Ve sizi bu manada çok seviyor. Yani aşktan ziyade, hani böyle tutkulu bir aşktan ziyade sağlam bir dostlukla bu ilişki gidiyor. Aranızda çok güzel bir dostluk var. Biraz daha içinize dönmeniz gerektiğini, biraz daha iç dünyanıza vakit ayırmanız gerektiğini düşünüyor.
Dışarıdan bakan sizi soğuk görürmüş. Hani böyle soğuk nevale dışarıdan bakan, böyle buzdolabı gibi ama öyle biri değil diyor. Ve sizinle arasındaki aşka çok inanıyor. Yani gerçek bir aşk yaşadığınızı düşünüyor. Sizin onu gerçekten sevdiğinize inanıyor. O da sizi gerçekten seviyor. Ama siz bu aşkı dışarıya vermiyorsunuz. Yani ona diyor dışarıdan bakan diyor soğuk nevale zanneder ama onun beni nasıl sevdiğini ben biliyorum diyor. Bana deli gibi aşık olduğunu ben biliyorum. Size bir adım atmıyor arkadaşlar. İlişkiyi yeni bir aşamaya geçirmiyor. Çünkü sizin biraz daha olgunlaşmanızı bekliyor. Dedim ya hani böyle bir çocuksu bir tarafınız var. Biraz daha olgunlaşmanızı bekliyor. Yani daha erken diyor. Ben bir sonraki aşamaya bu ilişkiyi geçiririm de daha erken biraz bu kişinin olgunlaşması gerek. Biraz daha pişmesi gerek. O yüzden hayalleriniz erteleniyor. Yani mesela siz bir beyefendisiniz ve beraber olduğunuz hanımla evlenmek istiyorsunuz ama o sürekli bahaneler uyduruyor. Onlar bahane. Asıl sebebi sizin biraz daha olgunlaşmanızı bekliyor. Veya siz bir hanımefendisiniz, beraber olduğunuz erkek size bir türlü evlenme teklif etmiyor. Çünkü sizin biraz daha olgunlaşmanızı bekliyor. Eğer diyorsanız ki ben olgun bir insanım, o zaman bunu ona göstermeniz lazım. Çünkü o sizin hakkınızda böyle düşünmüyor. Yani biraz daha yaşının ilerlemesi gerek diyor. Fakat burada kesinlikle evlilik çift kartla geldi. Yani aklınızdaki kişi sizinle evlenmeyi düşünüyor. Kesinlikle düşünüyor. Çift kartla geldi. Hatta bu uğurda da her türlü mücadeleye hazır. Ama bu dediğim gibi yeni bir dönem olacak hayatınızda. Yeni bir döneme adım atmış olacaksınız. Bunun için sizin biraz daha olgunlaşmanız gerektiğini söylüyor. Yani benim istediğim, evleneceğim insandaki istediğim olgunluk seviyesi bu değil diyor. Biraz daha olgunlaşman lazım diyor. Sizinle asla sıradan bir ilişki yaşamayacağının farkında. Ve siz sıradan bir insan değilsiniz her şeyden önce. Bunun farkında. Sizin hayatınız, kişiliğinizin renklerinden çok etkileniyor. Ayrıca siz onun gözünde çok dindar bir insansınız. İlahi enerji, yani çok dindar derken ilahi enerjiyle bağlantınız çok güçlü. Altıncı hissiniz çok kuvvetli. Dolayısıyla hani böyle bir o yönünüzden de bir hoşlanıyor, sizi beğeniyor. Bir de sizi başkalarına kaptırmaktan korkuyor. Çok kıskanç ve kontrolcü davranıyor olabilir şu aralar. Başkalarına kaptırmaktan çok korkuyor. Yani ben şimdi bunun çocuksu olduğunu düşünüyorum, olgunlaşmasını bekliyorum da ben beklerken biri alıp kaçmasın yani. Sürekli üzerinizde bir kontrol mekanizması oluşturmaya çalışıyor. Bir taraftan da size rehberlik etmeye çalışıyor.
Yani hani o olgunlaşma sürecinde sizi biraz kafasına göre yoğurmaya çalışıyor. Biraz yönlendirmeye, olgunlaştırmaya çalışıyor. Başkasıyla bırakıp gideceksiniz, onu bırakıp gideceksiniz, başkasına gideceksiniz diye hakikaten ödü kopuyor yani. Sizi gerçekten seviyor. Aradığı bolluk bereket enerjisini sizde bulduğuna inanıyor. Ve sizi değişip dönüştüreceğine de emin. Bu konuda şey yapmaz yani. Bu işi şansa bırakmaz. Sizi değişip dönüştürecek ve sizi olgunlaştıracak. Zaten işini şansa bırakan bir insan değil. Sürekli bakın evlilik şeyi veriyor. Evlilik kararları veriyor. Ve diyor ki benim seninle evlenmek istememden şüphe etme. Asla bu konuda yanılgıya düşme. Hatta benim geleceğe dair bütün planlarım, bütün böyle yeni adımlarım, yeni kararlarım, yeni atılımlarım hep seninle evlenmek üzerine, o ihtimal üzerine kurulu diyor. Benden bu konuda asla şüphe etme diyor. Geçmişe çok takılı kaldığınızı söylüyor arkadaşlar. Bunu yapmamanız gerektiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Yani geçmişi düşüne düşüne kafayı yiyeceksin diyor. Yapma bunu. Tamam, insanlar geçmişte sana ahlaksızlık yapmış olabilirler ama onları artık unut. Burada ben varım. Bana geçmişten bahsetme. Seninle yeni bir gelecek oluşturacağız. Seninle geleceğimiz tertemiz beyaz bir sayfa. O sayfayı biz yazacağız, biz dolduracağız. Benimle beraber dengeye geleceksin. Artık geçmişi düşünerek isyan etmeyi bırak diyor. Ondan şüphe etmeniz söz konusu olmuş ara ara. Hani acaba bana numara mı yapıyor, rol mü yapıyor? Acaba bana beni sevdiğini söylüyor ama acaba samimi mi, güvenebilir miyim? Diyor ki bana bunlarla gelme, gerçekten çok üzülüyorum ve beni dışladığını düşünüyorum diyor. Bu tamamen senin kendini koşullandırmandan kaynaklanıyor. Sen kendini şartlandırmışsın. Benden önce hep darbe yemişsin. Bundan da darbe yiyeceğini, benden de darbe yiyeceğini sanıyorsun. Bana bunlarla gelme, gerçekten çok üzülüyorum ve kendimi dışlanmış hissediyorum diyor. Ben seni bir macera olarak görmüyorum, bir başarı olarak görüyorum. Ben seninle ilişkimizde zafer istiyorum. Mutlu son istiyorum. Ben seni macera olarak görmüyorum. Geçmişte yaşadığın yanılsamaları bırak. Beni başkalarıyla karşılaştırma. Yakın zamanda göreceksin diyor. Sana karşı bir atılım yaptığımı göreceksin diyor. Peki sizi hangi sıfatlarla tanımlıyor? Bir de buna bakalım. Etrafına nasıl anlatıyor? Hangi sıfatlarla anlatıyor? Neler söylüyor? Bu sizi nasıl gördüğüydü? Bir de etrafına nasıl anlattığına, nasıl tanımladığına bir bakalım.
Wow, <laughs> çok dikkatli olduğunuzu söylüyor. Çok iyi gözlem yaptığınızı, 6. hissinizin çok kuvvetli olduğunu, hani o ilahi enerjiyle bağlantınızdan dolayı hareketli bir insan olduğunuzu, çok aktif hareketli olduğunuzu ama işte bazı olaylara tepki verirken yavaş davrandığınızı söylüyor. Aslında tez canlı, hareketli, atik bir insan ama böyle bir olaylara karşı yavaş hareket ediyor. Ağırdan alıyor. Bir karar verirken hızlı değil yani ama normalde tez canlı bir insan. Bana şifa gibi geldi diyor. Ben ona iyi geldim ama o bana daha çok iyi geldi. Beni sanki bir nevi şifalandırdı diyor. Ve çok iyi bir ebeveyn olacağınıza inanıyor. Sanatçı ruhlu bir insan olduğunuzu düşünüyor. Hatta sanatın bir dalıyla ilgilenirseniz çok başarılı olacağınızı söylüyor. Eğer ilgileniyorsanız, hakikaten sanatın bir dalıyla ilgileniyorsanız buna da büyük hayranlık duyuyor. Arkadaş canlısı yine bakın dostluğun özellikle altını çiziyor. Sizinle çok iyi dost olduğunu, arkadaş olduğunu söylüyor. Eğer yeterli olgunluğa ulaşırsanız hayatta hani böyle kova burcu gibi böyle yeni fikirler, yeni eylemler, yeni icatlar konusunda topluma yön gösterecek, çevrenize yön gösterecek bir insan olabileceğinizi düşünüyor. Adaletten yana olduğunuzu söylüyor. Sizinle konuşarak anlaşabilmekten çok büyük keyif alıyor. Yani tartışmadan konuşarak anlaşabilmekten çok büyük keyif alıyor. Sizin hani yıkıcı bir tarafınızın olmadığını, yapıcı olduğunuzu, yine hani ilahi enerjiyle bağlantınız nedeniyle böyle hani iyi yürekli bir insan olduğunuzu ve etrafa da iyilik yaydığınızı, yerleştirdiğinizi söylüyor. Bakın yine sanata vurgu yaptı. Sizin herhangi bir sanat dalında başarılı olacağınıza inanıyor. Sanatsal bir zevke sahip olduğunuzu düşünüyor olabilir veya gerçekten bir sanat dalıyla ilgileniyorsanız bu yönünüze hayran olabilir. Biraz böyle bolluk bereket içinde olduğunuzu, dokunduğunuz her şeye bolluk bereket getirdiğinizi söylüyor. Bazen bir şeyi çok kovaladığınızı, çok da hani takip ettiğinizi, böyle dedektif gibi takip ettiğinizi, kovaladığınızı ve hiçbir şeyi unutmadığınızı yakın çevresine anlatıyor. Ama her türlü adaletten ve şefkatten yana olduğunuzu ve gücünüzü asla kötüye kullanmayacağınızı söylüyor. Yani etrafına diyor ki ben bu kızı ya da bu adamı alırsam, evlenirsem, ona çok büyük bir aşk verirsem asla benim bu aşkımı kötüye kullanmaz, benim sevgimi bana silah olarak çevirmez, gücünü adil kullanır. Yani benim aşkım ona güç verir ve o bu gücü suistimal etmez diyor. Size gönül rahatlığıyla güvenebileceğini, güvenerek gözü arkada kalmadan gönül rahatlığıyla size aşkını sunabileceğini söylüyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
İkinci desteği seçen sevgili dostlar, hızlıca başlayalım. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ne hissediyor? Size etrafına nasıl anlatıyor? Sizin için neler söylüyor? Bu sorunun cevabını arıyor olacağız. İkinci desteği seçenler için ve kolektifin niyetine diyoruz ve hemen başlıyoruz. Sizler de taleplerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi <clears throat> bir kere sizinle evlenmeyi düşünüyor, onu söyleyeyim. Bütün ne yaşadıysanız, yaşadığınız ilişkiyi yaşadığınız süreç boyunca hep sizinle evlenmeyi düşünmüş. Bakın evlilik kartı attı. Görüyor musunuz tekrar? Yoğun bir şekilde partner sizinle evlenmek istiyor. Bir kere söylediği ilk şey bu. Çok şeyler yaşadık diyor. Küstük, barıştık. Arada bana trip attı. Ben ona trip attım. Ondan sonra çok şeyler yaşandı diyor. Ama şu bir gerçek ki benim yalnızlığıma şifa gibi geldi. Partner sizden önce yalnızmış. Ve ihtiyaç duymuyormuş. Bir ilişkiye ihtiyaç duymuyormuş. İhtiyaç duymadığımı sanıyordum diyor ama ihtiyacım varmış. Bunu onunla fark ettim diyor. Ben de bu konuda farkındalık oluşturdu diyor. Ve sizin neşeniz, neşeli ve heyecanlı yapınız, çok güler yüzlüsünüz siz. Aşırı derecede güler yüzlüsünüz. Her şeye gülüyorsunuz. Güler yüzlü olmanız partneri çok etkilemiş. Ve ben bu kişiyle kesinlikle ve kesinlikle evlenmek istiyorum diyor. Benim sıkıntılarıma, stresime onun neşesi çok iyi geliyor. Beni sürekli güldürüyor. Her an neşe, bakın o çok güler yüzlüsünüz ya. Öyle güzel geldi ki kartlar. Yani gerçekten güler yüzlü ve hayattan keyif almayı bilen bir insansınız ve partner bundan çok mutlu, çok memnun. En ufak bir şeyde beni güldürüyor diyor. Hüznümü dağıtıyor. Bana çok iyi geliyor. Partner çok hüzünlü bir insan. Yani ya çok acılar çekmiş, çok geçmişte darbe yemiş, çok hüzünlü, her şeyi kafaya takan ve artık ben insanlara bulaşmayacağım, ben tek tabanca takılacağım diyen bir insan. Belki arkadaş çevresi de yoktur yani çok fazla. Artık herkesi hayatına almayan biri, öyle aileydi, akrabaydı, kalabalıklardı, böyle insanlarla muhatap olmayan biri. Yalnız kovboy yani. Ama bu yalnızlığı sizin sayenizde bozmuş gibi görünüyor ve sizin güler yüzünüz, tatlı diliniz, sizin enerjiniz gerçekten onu baştan çıkartıyor. Sizin bazen çok çılgın bir insan olduğunuzu düşünüyor. Kadersel olarak onun karşısına çıktığınızı, bir mucize olduğunuzu düşünüyor.
Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Özellikle aldatılmaktan korkuyor. Çünkü geçmişte aldatılmayla alakalı veya başka türlü darbe yemekle alakalı partnerin bilinçaltı korkuları var. Sürekli sizi gözetliyor arkadaşlar partner. Sürekli sosyal medyada takip ediyor, gerçek hayatta takip ediyor. 2 dakika tuvalete gitseniz cep telefonunuzu karıştırıyor. Yani sizden darbe yeme, özellikle aldatma noktasında darbe yeme korkusu çok fazla. Ama sizin kadersel olarak karşınıza çıktığını söylüyor. Yani şöyle olabilir kadersel, işte yolda yürürken çarpışmışsınızdır. Ya da işte bir aynı fatura kuyruğunda bir tartışma sırasında bir araya gelmişsinizdir. Veya bir hastalık olmuştur, işte bir kan verme, kan alma, hastalık tedavi sürecinde bir şey olmuştur. Veya bir trafik kazası geçirilmiştir. Hani hafif böyle ağır, hafif hasarlı bir kaza olmuştur, orada tanışmışsınızdır. Bir kadersel bir tanışmadan bahsediyor burada ve sen Allah'ın bir lütfu gibi hayatıma girdin diyor. Sizinle çok hızlı gelişmeler içinde olmak istiyor. Çok hızlı size adım atmak istiyor. İlişkiyi bir sonraki aşamaya geçirmek istiyor. Gerçekten gerçekten çok sabırsız. Çünkü dediğim gibi sizi kaybetmekten, ayrılmaktan çok korkuyor. Sizin neşeli ve dengede olan haliniz onu çok etkiliyor. Fakat bu aralar parayla alakalı, para kariyer konularıyla alakalı şeyleri var, uğraşıları var. O durumları halletmesi gerek. Çok yani ona kalsa hemen yarın evlenelim de ama yine kendisinden kaynaklı para kariyer sorunları var. Eğer okuyorsa okul sorunları var. Ders çalışması gerek ya da çalışıyorsa işine, mesleğine, parasına, kariyerine odaklanması gerek şu aralar. O yüzden hani sizinle yeni bir aşamaya geçmek için bir müddet bekliyor. Ama o süreçte de sizi kaybetmekten çok korkuyor. En büyük korkusu sizi kaybetmek. Kesinlikle birbirinize denk olduğunuzu düşünüyor. Hayatım boyunca aradığım ilişki işte tam olarak da buydu diyor. Bakın sürekli hep kaybetmekten, kaybetme korkusunu, sevgiyi, aşkı ve kaybetme korkusunu sürekli yan yana veriyor. Ve evet nihayetinde aşıklar kartını verdi. Gerçek bir aşk yaşıyorum. Hayatım boyunca beklediğim aşkı yaşıyorum. Ne iyi ettin de geldin benim canımın içi diyor size. Gerçekten çok güzel. Zaten diyor sen gidemezsin ki benden diyor. Hani kaybetme korkusu yaşıyor. Diyelim ki seni kaybettim. Diyelim ki beni bıraktın. Arkandan gelirim. Ben de artık bu saatten sonra benden kurtuluşun yok diyor. Gerçekten onu büyülediğinizi, ona çok iyi geldiğinizi, bütün geçmiş acılarını, kalp yaralarını, hüzünlerini, kanamalı yaraları iyileştirdiğinizi söylüyor. Çok çok iyi geldiğinizi söylüyor. Sizden şifa bulduğunu söylüyor. Ayrıca sizin maddi durumunuz da onu çok etkiliyor. Ya çalışıyorsunuz, maddi durumunuz çok iyi veya Aileden bir varlığınız var. Yani maddi durumunuz da onu etkiliyor, aklınızdaki kişiyi. Onu sizin hakkınızda olumlu düşünmesini sağlayan sebeplerden birisi. Bunu şöyle algılamayın. Yani benim paramda gözü mü var? Hayır, yok. Tam tersine sizin maddi durumunuz iyi olursa onun parasında gözünüz olmaz. Yani o kendini korumaya alıyor. Çünkü maddi olarak da sömürülmüş eskiden. Çok sömürülmüş hem de çok ağlamış. Maddi açıdan çok büyük maddi kayıplar yaşamış partnerler tarafından. Senin diyor benim paramı yeme durumun da olmaz. Maddi açıdan senin bana darbe vurma durumun olmaz. Çünkü senin maddi durumun iyi. Benim parama ihtiyacın yok. O yüzden de benim için çok değerlisin, kıymetlisin, benim göz bebeğimsin diyor. Peki sizi etrafa nasıl tanımlıyor? Bir de bunu soralım. Kendisi sizi böyle görüyor da. Şimdi bütün içtenliğiyle anlattı. Ama etrafa nasıl anlatıyor? Bir de ona bakalım, sizi nasıl tanımlıyor partner. Bu desteği seçenler için. Dedikodu yapmaktan nefret eden bir insansınız. Böyle o yönden güvenilir birisiniz. Yani bir yerde olanı başka bir yerde anlatmazsınız. İnsanları manipüle etmeyen birisiniz siz. Bu yönden sizi seviyor. İnsanları manipüle etmeyen, böyle şeylerden de hoşlanmayan birisiniz. Siz de manipüle edilmeye müsaade etmiyorsunuz. İnsanların sizi manipüle etmesine izin vermiyorsunuz. Burada daha sizi matematikçi olarak görüyor. Daha böyle matematik kafaya sahip görüyor. Yani ya böyle doktor, mühendis gibi bir kafaya sahip olabilirsiniz veya hesap kitap gerektiren işler yapıyor olabilirsiniz veya öğrenciyseniz eğer, ki öğrenci kardeşlerimiz de seyrediyor videolarımızı, matematik ağırlıklı okul hayatınız devam ediyor olabilir. Sizin bu yönünüze de hayran olduğunu söylüyor. Bunun size bir yaratıcılık kattığını, yani bu matematik zekanın, matematik ağırlıklı, fen ağırlıklı kafa yapısının size yaratıcılık kattığını söylüyor. Kaç yaşında olursanız olun ruhunuzun genç olduğunu, melek gibi bir insan olduğunuzu, şifacı gibi geldiğinizi söylüyor. Spiritüel bir yönünüz olduğunu söylüyor. Mütevazi bir insan olduğunuzu, şefkatli ve saygılı olduğunuzu söylüyor. Can kurtaran gibi benim hayatıma geldi diyor. Gerçekten yani benim artık aşka inancım kalmamıştı. Yalnızdım, yapayalnızdım diyorum ya. Yalnız kovboy takılıyor. Yani arkadaş, eş, dost bile yok hayatındayken sen diyor benim hayatıma girdin ve sen tam bir kalp hırsızısın diyor. Sizin o deli dolu tarafınızı seviyor. Hani böyle çılgınlık yapmanızı, o neşeli olmanızı, hayatın her anından keyif almanızı, güler yüzlü, aşırı derecede güler yüzlü olmanızı seviyor, pozitif olmanızı seviyor, merhametli olmanızı seviyor, vizyoner olmanızı seviyor. Vizyoner olmak ne demek?
Böyle başkalarına, nasıl söyleyeyim, başkalarının hayatına da, başkalarının fikirlerine de saygı duymak. Yani vizyon demek görüş, bakış açısı demek. Siz sabit fikirli bir insan değilsiniz. Her türlü görüşe açıksınız ve kimseyi yargılamıyorsunuz düşüncelerinden dolayı. Etrafına böyle anlatıyor. Çok diyor vizyoner bir insan. Herkesin görüşüne saygı duyuyor. Her kitabı okuyor, her filmi seyrediyor. Sabit fikirli bir insan değil diyor. Bir prens prenses asaletinde, kral kraliçe asaletinde olduğunuzu söylüyor. Mistik yönünüzün çok güçlü olduğunu söylüyor. İnandığınız şeylere kendinizi adadığınızı söylüyor. Doğru olduğuna inandığınız şeylerin arkasından gittiğinizi söylüyor. Ve en önemli kart geldi. Artık kart açmam ben bundan sonra. Kahraman dedi. O benim hayatımın kahramanı dedi. Çok güzel tanımladı gerçekten sizi. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.